Sosluk gibi bir şey yapacağız.
Nasıl dört tane yapıyor? Bir, iki, üç, ha dört tane yapmış.
Şöyle yaptım. Elinle sıkıştırarak yapacaksın.
Geliyorum. Aha, geliyorum. Demiyorsanız bile
Hocam, hocam bu dengesiz oldu. Ayağını düzeltmemiz lazım. Ee, ben tabak yaptım. Ee, şey,
İnşallah kırılmazlar.
Projemizin temelde amacı doğa, kültür, bilim ve sanatın yemekle olan ilişkisini ortaya koymak. Bu nedenle projemizde meslek lisesi öğrencilerini belirledik. Çünkü meslek lisesi öğrencilerinin müfredatlarına baktığımızda genelde uygulama dersleri ve temel bilimlerin derslerini aldığını görüyoruz. Bu öğrencilerimize farklı bakış açıları kazandırmak, gastronominin disiplinler arası yönünü algılamalarını sağlamak e, projedeki temel amaçlarımızdan birisini oluşturuyor aslında. E, Bu anlamda burada e, şu an yaptığımız etkinlik e, seramik tabağımı tasarlıyorum etkinliği. E, Bu hafta boyunca çeşitli alanlardan, farklı disiplinlerden farklı farklı etkinliklere katılacak öğrencilerimiz. E, Buradaki etkinlikte şu an ileride bir şef olduklarında, ünlü bir şef olduklarında e, bir yemek tasarlayacaklar ve bu yemeği sunacakları tabakları, e, kapları da tasarlamalarını ve bu süreci görmelerini sağlamak. E, Bu anlamda farklı bir bakış açıları oluşsun istiyoruz. Ve zaten şu pandemi sürecinde sosyalleşmeden çok uzak kaldı öğrencilerimiz. Bu anlamda da belirli kontrollerin sağlandığı bir etkinlik tasarlamaya çalıştık öğrencilerimiz için. Toplamda kırk öğrenci bu projeden faydalanmaya hak kazandı. yirmi öğrencimiz geçen hafta beş günlük eğitimlere katıldılar. yirmi öğrencimiz de bu hafta, ikinci dönem öğrencilerimiz yani bunlar, bu hafta bu etkinliklerin hepsine katılacaklar.
Arkadaşlar işini bitirip daha çalışmak isteyen varsa çamur...
yani yapmadığım şeyleri yani kendim keşfetmek istiyorum. Onlardan yani ondan dolayı e, böyle bir projeye katılmak istedim. Bugün daha ilk günümüz. E, biz, biz daha önceden birinci grup yani halinde geldiğimiz için e, şu an biz ikinci grubu e, işte ilk gün iyi geçiyor şu ana kadar. Yani her şey iyi. Seramik tabağı yapıyorum. E, şu an yaptığım tabağın ayağını hazırlıyorum. Daha önce yapmadım. İlk defa yapıyorum.
Herhangi bir dış etmenden koruyor seramiği. Kullanmamızı sağlıyor.
Ama her çamurdan da olmuyor, her topraktan.
Merhabalar, kolay gelsin. Yaptıkları
Evet.
Seninki de tepsi mi? Yaptıkları bütün şeyleri tepsi.
İyi oldu ya.
Bakayım bir. Yakı kartına bakayım.
Hı.
Evet.